Evet, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Aziz Karali, Harbelli Aksesuar, Karadeniz Rüzgarı Riva, Erimsan Elektrik, Vakfı Kebir Ekmek Fırını, Habibler ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yayın yapmış olduğumuz yer İstanbul Sultangazi Esentepe'de değerli bir kardeşimizin, arkadaşımızın evinde şu andaki yayın çekimini gerçekleştiriyoruz. Sözü de fazla uzatmazdan yanımızdaki değerli dünyanın yakışıklı adamı diyelim, yakışıklı adamına bir selam verelim. Sohbetimize başlayalım. Kimdir, nerelidir, ne iş yapıyor? Kendisinden dinleyelim. Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız?
Sağ ol abi. Sen nasılsın?
Siz de sağ olun. Şu anda yayından Miraç TV'desin. Şimdi burada da izleyiciler var. Aile etrafı var tabii ya Cemil kardeşimizin. Onlar da böyle gülüyorlar. Onun için gülünçlü oluyor biraz. Şöyle yanımızda gel. Sizi bir tanıyalım izleyenler açısından.
Cemil Kocabaş. <clears throat> Çankırılıyım.
Evet. Güzel.
Evliyim. İki çocuğum var. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Allah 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 bağışlasın. <laughs> Şu anda yarışmada mıyız? Şimdi Cemil güzel, hemen gelir gelmez ikramlar.
Olmaz abi.
Teşekkür ediyoruz. Bir çayımızı, bu Karadeniz çayı değil mi?
Afiyet olsun.
Güzel. Cemil, şimdi evliliğiniz nasıl oldu?
Buyur abi.
İlk öyle konuya başlayalım. Severek mi, kaçarak mı, görücü usulü mü? Nasıl evliliğiniz oldu?
Yok abi, severek oldu yani.
Sevdalık mı yaptınız?
Tabii.
Sevdalık.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet, sevdalık yaptınız.
Aynen.
Nerede tanıştınız peki? Akraba vasıtasıyla mı yoksa kendiniz tanıştınız?
Yok, biz kendimiz tanıştık. Fatih'te.
Fatih'te tesadüf yani işin nasıl?
Yok, bizim arka sokakta oturuyordu Esra. Orada öyle tanıştık.
Öyle mi? Mesela dediğin gibi. Hanımının peki bak hemen hatım öyle güzel sözler söyleyince hemen çayını getirdi yani.
Allah razı olsun.
Şimdi Cemil, hanım da aynı köylü değil mi?
Ben Çankırılıyım, Ilgazlıyım. O Kastamonlu.
Kastamonu.
Kastamonu Bozkurt İliş köyünden.
Vallahi ben yemem.
Evet, evet. Güzel. Şimdi iki çocuk var.
İki tane var. Biri Affan, biri Eymen.
Allah Allah bağışlasın, Allah bahtlarını açık etsin.
Amin cümlemizinkini.
Şimdi kaç yıldır evlisiniz?
Kaç yıldır evliyiz?
Say. Kemal Sunal gibi say böyle.
18 sene. Evet, 17-18 sene.
18 sene. <laughs> Sen unutuyor değil mi?
Cemil, <laughs> çok yaşa, çok yaşa.
Sağ ol abi.
Demek anlıyorlar sizi. Şimdi Cemil, ne işle uğraşıyorsun pekala? Onu da izleyelim.
Abi gümrük şirketinde çalışıyorum.
Evet. Gümrük.
Kuryelik yapıyorum motorla.
Güzel. Kuryelik yapıyorsun.
Kuryelik yapıyorum. Gümrüklere gidiyorum.
Gümrüklere gidiyorsun.
Evrak götürüyorum.
Ne gibi zorluklar yaşıyorsun örneğin İstanbul'da?
Evrak getiriyorum. İstanbul trafiğindeyiz akşama kadar. İki tekerlekli.
İstanbul. Uzmansın sen zaten oradan. Evet.
Yani ne kadar uzman olsan da tabii ki iki tekerlekli daha tehlikeli biraz işte ama uğraşıyoruz yani.
Evet. Ama mücadele yapıyorsun, koşturuyorsun.
Aynen.
Tabii çalışmak lazım yani yaşına bakmadan.
Aynen. Boş durmak olmaz.
Evet. Cemil, bu arada merhum babana da Allah'tan rahmet dileyelim.
Amin. Bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin abi.
Babanı yıllardan beri tanıyoruz. Güzel dostluklarımız vardı babanla, biliyorsun.
Hı hı.
Farklı bir insandı. Bir anda uçup gitti tabii. İnsanoğlu budur.
Aynen.
Ama siz de evlatlar olarak gene dostluğumuz devam ediyor.
Her zaman.
Hayatta ve öldükten sonra da böyle güzel rahmetle anılacağız.
İnşallah.
Dostlukları güzeldir. Sizi ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Siz de bizi ne kadar sevdiğini biliyorsun.
Allah razı olsun. Biz de seni seviyoruz abi zaten.
Allah razı olsun. Biz insanları seviyoruz. İnsan sevgisi başkadır.
Aynen.
Şimdi Cemil, artık dünyanın her yerinde sizi izleyecekler. Bir sürü sevdiklerim var. Sevdiklerine ne söylemek istiyorsun?
Önce selam söyleyelim herkese.
Selam, selam söylüyorsun.
Ondan sonra ne diyelim insanlara?
Annene, kardeşlerine, kayınpederine, işte onlara.
Herkese sevgiler, saygılar. Büyüklere saygılar sunuyoruz. Küçüklere sevgiler.
Evet.
Büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz. Küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz.
Gözlerinden öpüyorsun. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Seni de yanağından öpüyorum abi.
<laughs> Şimdi Cemil, teşekkür ederim, sağ olasın.
<laughs>
Şimdi biz böyle çekim yaptığımız kişilere söylüyoruz. Hanıma yayın aracılığıyla güzel bir sözcükler söylemeni istiyoruz. Yani ne söylemek istersin hanımına? Hanımına yani şimdi hanımlar biliyorsun güzel sözler ister. Bekler beyinden, güzel sözler bekler. Sen de yayın aracılığıyla eşine ne söylemek istersin?
Her şey için teşekkür ederim ona.
Tamam, teşekkür ederim. Başka ne demek başka?
<laughs>
Yani seviyorum anlamına güzel bir yani
Ya orası zaten kesin de yani.
ona ayıpı yok. Çünkü şudur. Bu çünkü aileler için böyle birbirine bağlı olması hem Yaradan tarafından hem de kullar açısından takdirle
Tabii.
karşılanır ve onlar da Mutlu olurlar gerçekten. Yani ailelerin birbirlerine bağlı olması açısından. O konuda ne söylemek istiyorsun? Güzel bir sözcük de söyleyebilirsin. Utanmaya gerek yok.
Yok, utanmaktan değil yani aslında yani ne diyeyim? <laughs> Çok seviyorum.
<laughs> Tamam.
Çok teşekkür ediyorum. <laughs>
Evet, daha ne yani? Şimdi para vereceğine hanımına diyeceksin seni çok seviyorum.
Aynen.
Anlıyor musun? Tabii para da vereceksin, vermeyeceksin değil yani.
O da olacak yani.
<laughs> Evet. Cemil, başka ne yapıyorsun? Pekala yazları memlekete gidiyor musun?
Yazları memlekete gidiyoruz abi.
Memlekete gidiyorsun.
Tatil yapıyoruz.
Tabii.
Kafamızı dinliyoruz. Denize giriyoruz.
Öyle değil mi?
Geliyoruz.
Yaşamanı seviyorsun yani.
Allah'a şükür.
Yaşamanı. Evet.
Elimizden geldiğince gayret gösteriyoruz yani sosyal olmaya.
Evet. İyi oldu Cemil. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Başka söyleyeceğim bir şey var mı yayın aracılığıyla?
Ne diyeyim? Saygılarımı sunuyorum bizi seyredenlere. <laughs>
Evet. Artık arşivlerde kalacaksın. Bak yıllar geçecek. Otur daha var. Yıllar geçecek. Diyelim 10 sene sonra, 20 sene sonra gençliğini göreceksin.
Kağıt yok onda şu an. Çıkarttım da.
Değil mi?
Tabii. Yani bu artık arşivlerde <coughs> nasıl insan ölü gider ama bir eseri kalır.
Zaman.
Biz de yayınlar onun için yapıyoruz. Çünkü ölümlü dünya. Allah gecinden tabii.
Aynen aynen.
Oldu. Allah, evet, Allah size hayırlı uzun ömürler versin.
Bir kalıcı bir şey. Hepimize.
Mutluluğunuzun daimini diliyoruz. Sizleri seviyoruz. Kameraya bir yakışıklı sallıyorsun.
Teşekkür ederiz.
Yayından çıkabilirsin.